Bir fıkra, tren. Nasıl olduysa 423 hasta akıl hastanesinden kaçmış ve şehrin sokaklarına dağılmış. Doktorlar, hemşireler, hastane yetkilileri başhekime koşmuşlar, durumu anlatmışlar. Efendim demişler, hastanemizden 423 hasta kaçtı. Ne yapmamız lazım? Doktor, yani başhekim, bana bir düdük verin ve arkama yapışarak gelin demiş. Doktor önde, hastane görevlileri arkada, 5-10 kişi sokağa çıkmış. Başhekim düt düt diyerek trencilik oynayarak şehrin sokaklarında dolaşmışlar. Soranlara diyorlarmış ki bu trendir. Bütün deliler bu kuyruğa girerek vagon olmuşlar. Hastaneye geldiklerinde trenin vagonlarını saymışlar. 600'ü çoktan geçmiş. Yani hastanede daha önce yatmayan ama deli olan şehirdeki deliler de bu trene vagon olmuşlar. Hastaneye gelmişler. Kaçan 423 hasta tren olayından sonra hastaneye döndüklerinde hasta sayısı 600'ü çoktan geçmiş.